H D P eski milletvekili Sırrı Süreyya Önder'den siyaset yasağına yanıt, bana işlemez. Halkların Demokratik Partisi'nin H D P kapatılması istemiyle açılan davanın iddianamesinde hakkında siyasi yasak talep edilen H D P'li Sırrı Süreyya Önder, Anayasa Mahkemesi'ne verdiği yazılı savunmasında, siyaset yasağı bana işlemez, Kürt olmayı, solcu olmayı, daha insani bir gelecek hayal etmeyi elimden hangi yasak alabilir, ifadesini kullandı. Önder, söylediğimiz her şey doğru ama inanan yok. Yüce heyetinizden istirhamım, bana siyaset yasağı getirdikten sonra, sizin önünüze bu manasız işletmenin kapatılması istemiyle A Y M'ye açılan davanın iddianamesinde aralarında H D P'nin eski eş başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın yanı sıra mevcut eş başkanlar Pervin Buldan ve Mithat Sancar ile Sezai Temelli, Sırrı Süreyya Önder, Meral Danış Beştaş, Sebahat Tuncel ve Ertuğrul Kürkçü'nün de olduğu altı yüz seksen yedi kişi hakkında beş yıl siyaset yasağı getirilmesi de talep edildi. T yirmi dörtte yer alan habere göre Önder, hakkında siyaset yapma yasağı talebinde bulunana iddianameyi hazırlayanların siyaset kavramından başlangıç düzeyinde bile bilgisi olmadığını belirterek, hal böyle olunca, bana neyin yasaklanacağı boşlukta kalıyor. Hayat varsa siyaset vardır, hayat siyaset üzeredir ve ölünce biter ancak, bu itibarla, siyaset yapma demekle, yaşama demek aynı şeydir, düşüncesini dile getirdi. Önder'in iki Aralık'ta verdiği yazılı savunması şöyle: okulda, kışlada, camide siyaset, affedersiniz ama hakkımda siyaset yapma yasağı talebinde bulunan iddianameyi hazırlayanların siyaset kavramından başlangıç düzeyinde bile bilgisi olduğunu düşünmüyorum. Hal böyle olunca, bana neyin yasaklanacağı boşlukta kalıyor. Bilenin bilmeyene borcu vardır, düsturunca bildiklerimi aktarmayı bir yurttaşlık borcu olarak görüyorum. Cezaevine yatay geçiş yapana kadar Siyasal Bilgiler Fakültesinde siyaset okumuş ve üç dönem milletvekilliği yapmış birisi olarak buna ruhsatım olduğunu düşünüyorum. Hazırlayan kurumu tahfif ya da ilzam etmek gibi bir düşüncem yok. Üstelik bu kafa karışıklığı sadece yargıya has bir durumda değil, bu gözler neler gördü. iki bin on iki yılında yirmi dördüncü dönem T B M M'de oluşturulan yeni Anayasa Yazım Komisyonu'nda partimi temsil etmekteydim. İktidar Partisi'nin bir üyesi, yeni anayasada temel haklar görüşülürken yaptığım bir öneriye lütfen burada siyaset yapmayalım demişti. Tutanakları durmaktadır, toplumsal kavram hafızamızda da siyaset yapma yasağı bahsinde mümtaz örnekler vardır. Okulda, kışlada ve camide siyaset olmaz yasağını mutlaka duymuşsunuzdur, oysa hayat öyle mi? En çok bu üç mekanda siyaset yapılır. Mazlumların siyaset yapması, muktedirlerin önerdikleri yasak, buralarda mazlumların siyaset yapmasına dönüktür.
Kendileri bakırını çıkarana kadar hep bu alanlarda siyaset yaptılar. Yaşadığımız evrende, siyasi olmayan bir tek alan olmuş olsaydı eğer bu talep matah bir şey sayılabilirdi, yoktur. Misal, evden çıktınız ve bir yere gideceksiniz diyelim. Toplu taşımayla mı yoksa özel araçla mı ya da bisikletle mi gideceğinize karar vermek oldukça önemli bir siyasi eylemdir. Yeme alışkanlıklarınızdan tutun da sevişme tercihlerinize kadar her şey siyasidir ve yadırganacak bir şey değildir. Hele hele yasaklanacak bir şey hiç değildir. Hayat varsa siyaset vardır, hayat varsa siyaset vardır, hayat siyaset üzeredir ve ölünce biter ancak, bu itibarla, siyaset yapma demek de, yaşama demek aynı şeydir. Toplumsal tarihimize bir bakalım. Yaygın yanlış, siyaseti yalnızca siyasetçinin yapabileceğini sanmaktır. bin dokuz yüz altmışlarda ve yetmişlerde, görünürde, Türkiye'de Demirel, Ecevit, Erbakan ve Türkeş siyaset yaptılar, gerçekte öyle midir? Değildir tabii ki. Anadolu'nun bağrından kopup gelen milyonlar şehirlerin kıyısına iliştiler. Sadece kendi hayatlarını değil, şehirleri, Türkiye'nin ekonomisini, sosyolojisini tepeden tırnağa değiştirecek bir selin damlaları oldular. Ülkeyi onların filleri değiştirdi. Asıl siyaseti onlar yaptılar, ülkeyi, ülkenin kaderini, kendi kaderlerini tepeden tırnağa değiştirdiler ama kırılgandılar. Kendilerine güvenleri yoktu. Kendileri gibi olanlardan da kopuktular. Çoğunu birbirine Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses bağladı. Kendilerine düşmanca davranıldığını düşündükleri, güç yetiremeyeceklerini düşündükleri şehirde, minibüslerde, bu şarkıcıların nameleri eşliğinde, yalnız olmadıklarını idrak ettiler. Muhtemelen bu şarkıcılar farkında değillerdi ama dönemin en müessir siyasi aktörleri arasındaydılar. Diğer yanda da Yılmaz Güney, Zülfü Livaneli, Yaşar Kemal, Şivan Perwer ve niceleri vardı. Zihinlerdeki tarife uyan bir siyaset yapmıyorlardı. Ama şehirlerin kıyısına ilişenlerin bir kısmı da onlarla tanış oldular. Hiçbir okulun ya da partinin başaramayacağı çoklukta insanı etkilediler, sadece bu insanlarla sınırlı tutmak eksik olur. Simaviler, ılacaklar, TÜSİAD, savcılar, yargıçlar, generaller, hatta albaylar, yüzbaşılar, Türkiye'nin olduğu gibi olmasında Demirel'den, Ecevit'ten çok daha etkili olarak, bu kesimlerin yanında ya da karşısında konuşlanarak siyasetin mütehakkim aktörleri olduklarını gösterdiler. Yasak koyanların esamisi okunmuyor, gülünçlük ve ahmaklık tarihseldir. O günün iddianame yazdırıcıları da olanı biteni, büyük kırılmayı ve büyük dönüşümü kavramaktan uzak oldukları için, siyaset yapma yasağını Demirel, Ecevit, Türkeş ve Erbakan'a uyguladılar. Yaptılar da ne oldu? Hepsi sırasıyla iktidar oldular.
Yasak koyanların ise esamisi okunmuyor, bilinmelidir ki insanlar, dünyayı kendileri için daha iyi olacak bir şekilde dönüştürmeye karar vermişlerse, önlerine çıkardığınız engellerin hiçbir hükmü olmaz. Kıymetli vaktinizi almayayım, filmi hızla ileri doğru saralım. Şehirlerin kıyısındaki gecekonduların yerinde şimdi devasa plazalar yükseliyor, o gecekondulular hayatlarını yoluna koydular, çocuklarını okuttular. Büyük çoğunluğu muhafazakar partilere oy veren, muhafazakar olarak etiketlenen o milyonlar, sadece oğullarını değil, kızlarını da üniversiteye yolladılar. Aman başına olmadık işler gelmesin, kapatayım eve demediler, akranları erkeklerle birlikte okumak üzere yolladılar. Daha doğrusu yollamak istediler. Başları örtülü diye üniversite kapısından içeri sokulmadı o kızlar, Türkiye'nin istikametini kendisinin belirlemesi gerektiğini vehmeden, kendisinin belirlediğini zanneden müstekbir zevatın üstünden buldozer gibi geçenler, bu defa o genç kadınlar oldu. Hiçbiri siyasetçi değildi ama siyaseti onlar yaptılar. Türkiye'yi onlar değiştirdiler, bütün bu olan biteni ve aktörlerini onayladığım sonucu çıkmasın, doğrusuyla yanlışıyla, geçtiğimiz elli yılda Türkiye'yi onların değiştirdiğini, siyaseti onların yaptığını söylüyorum. Siyaset yasağı koymakla benim elimden alacağınız özgürlükler nelerse, o haklarını hiç kullanmadan, ülkenin bütün siyasetçilerinden daha müessir oldular Türkiye'nin kaderinin üzerinde, buna işaret ediyorum. Siyasetin kendi tekellerinde olduğunu zannedenler günümüzde insanlar, şarkılarla birbirlerini bulmuyorlar. Artık ihtiyaçları da yok, WhatsApp'ları, Twitter'ları var. Bir saniyeden daha kısa bir sürede, yeryüzünde kendisi gibi düşünen milyarlarca insana ulaşabiliyorlar, fikirlerini, eylemlerine ulaştırabiliyorlar. İşte alfabenin değişik harflerine sıkıştırılmaya çalışılan bu kuşaklar, başka türlü bir Türkiye istiyorlar. Ankara'da siyasetin kendi tekellerinde olduğunu zannedenlerin hiçbirinin, bırakın hedef olarak belirleyebileceği, hayal bile edemeyeceği bir ülke istiyorlar. Belki döke saça ama yapacaklar. Ayaklarına batan dikenleri umursamadan, siyaset yaptıklarının belki de farkında olmadan, Türkiye'yi bir defa daha tepeden tırnağa değiştiriyorlar. Bana işlemez, bu büyük hikayede bir nokta, bir virgül kadar bile hükümleri olmayan birileri, kendi tuhaf gündemlerine kendileri esir olmuş bir halde, herkesin de kendi gündemlerine esir olduğunu zannederek, baş edemediklerine siyaset yasağı istiyorlar, kendi hesabıma söyleyeyim, bana işlemez. Çünkü şu anda savunmakta olduğum düşüncelerim ilk uç vermeye başladığından beri binlerce benzerim gibi yasaklıyım ben.
Zaten yasaklanmış siyaset yapıyorum, ne yaptıysam, ne söylediysem bir bedeli olduğunu bilerek yaptım söyledim, bedeline katlananlar dünyanın en özgür insanlarıdır. Yani, zaten yasaklanmış ya da yüksek bedellere bağlanmış olan siyaseti, yapmayacağım manasına gelmiyor. Yapıyorum ve alasını yapacağım. Öbür türlüsü eşya ve tabiatının arasına fitne sokmaya girer ki haya ederim. Rosa Parks, beyazlar bindiği için kalkması gereken otobüs koltuğundan kalkmadı. Tutukladılar.